Küçük Leroy, mahallenin en sıra dışı çocuğuydu. Gözlerinin arkasında gizli bir güç vardı, o kötü insanları görebiliyordu. Ne zaman bir problemle karşılaşsa, o güç devreye girer ve Leroy'u kurtarırdı. Ancak, süper kahraman olmak diğer çocuklardan farklı olmak bazen yalnızlıkla da gelirdi. Bir gün, parkta oynarken birdenbire karşısına kendisi gibi bir çocuk çıktı. Bu çocuğun da gözleri, Leroy gibi, kötü insanları görebiliyordu. İlk başta şaşıran Leroy, sonra heyecanla çocuğa yaklaştı ve konuşmaya başladılar. "Ben de süper güçlere sahibim," dedi Leroy, gözlerindeki parıltıyla. "Vay canına, ben de," diye cevap verdi diğer çocuk. Gözleri ışıldayarak, ikisi birbirlerine süper güçleri hakkında her şeyi anlattılar. Leroy, kötü insanların etrafında kırmızı bir ışık görüyordu ve kötü insanları hemen ayırt edebiliyordu. Diğer çocuk da kötü insanları aynı şekilde görebildiğini söylemişti. Leroy, kendisi gibi birinin varlığını keşfetmenin verdiği mutlulukla artık yalnız olmadığını hissetti. İki çocuk, süper kahraman olmanın yanında birbirlerine destek olmanın ve arkadaşlık kurmanın ne kadar önemli olduğunu anladılar. Ancak, bir gün parka gelen kötü niyetli bir adam, parktaki herkesi rehin aldı. Leroy ve diğer çocuk, durumu görünce hemen harekete geçtiler. Birlikte çalışarak kötü adamı etkisiz hale getirmeyi başardılar ve diğerleri için tehlike geçti. Parktaki insanlar, Leroy ve diğer çocuğun kahramanlık hikayesini büyük bir hayranlıkla dinlediler. Artık herkes biliyordu ki, mahallelerinde iki süper kahraman vardı ve bu kahramanlar yalnız değillerdi. Leroy ve diğer çocuk, birlikte daha birçok maceraya atıldılar. Artık her ikisi de yalnız olmadıklarını biliyorlardı. Süper güçlerinin yanı sıra birbirlerinin dostluğuyla da güçlenmişlerdi. Bir gün, mahallelerindeki bir yangına müdahale etmeye gittiklerinde, yanlarında sadece güçleri değil, aynı zamanda arkadaşlıklarıyla da herkesin yüreğini ısıttılar. Yangını söndürürken, diğer insanlar da onlara yardım etti. Bu, mahallelerinin dayanışma ve birlik ruhunu gösteren bir an oldu. Ve böylece, mahallenin kahramanları olarak, Leroy ve diğer çocuk birlikte daha nice maceralara atıldılar. Süper güçleri onları bir araya getirmişti ve artık yalnız olmadıklarını bilmeleri en büyük güçleriydi.